Bu sefer şu dört tane şey var ya.
Hı hı.
Tekerlek. Oradayım.
Tamam kardeşim, tamam.
Tamam hadi. Hadi Seko! Hadi!
Dominik'te ödül oyununda durum dokuz beş. Gönüllüler ödüle çok yakın.
Hadi Seko!
Serkay kazanırsa ödül gönüllülerin olacak. Semih'in kazanması şart. Ödülü hatırlatalım, ödül. Arkadaşlarıyla konuşma şansı yakalayacak kazanan takım. Hazır. Belki de günün son mücadelesi. Serkay kazanırsa ödül gönüllülerin olacak. Semih'in mutlaka kazanması gerekiyor. Serkay az farklı önde. Semih yakaladı. Serkay halkayı aldı. Semih hemen arkasından halkayı aldı. Şu anda Serkay öne geçti. Serkay önde, ilk halkayı Serkay getirdi. Semih de getirdi. Serkay çok hızlı. Semih de hızlı. İkinci halkalar. Serkay havuzda. Semih de öyle. Serkay az farklı önde. Semih yakaladı. Havuzdan aynı hızda çıkabilecek mi? Serkay daha hızlı çıktı. Serkay önde, Semih arkasında. Serkay geldi, atışlara başlıyor. Günün son mücadelesi olabilir. Serkay kazanırsa, atamadı. Serkay attı, Semih de attı. Eşit durum. Serkay kazandı. Ödül gönüllülerin oldu.